Şirketin hedeflerini, nereye gittiğini biliyor olmak bana güven veriyor.
Yaptığım işe inanılıyor, sorumluluk alabiliyorum ve karar süreçlerinde söz sahibi olabiliyorum.
Katkımın fark edilmesi ve değer görmem burada çalışmayı gerçekten anlamlı kılıyor.
Eğitimlerle, mentorlukla, farklı deneyimlerle birlikte sürekli kendimi daha ileriye taşıyabiliyorum. İyi ki AssisTT'liyim.
Aslında bizi farklı kılan en önemli unsur tüm asistlere ilham olabilmemiz ve onların aslında yaşam enerjisini canlı tutabilmek olarak düşünüyorum. İşveren değer önermemizin temelini oluşturan aslında mutluluğun, gelişimin, başarının, geleceğin daha fazlası dayanakları üzerine inşa ediyoruz. Burada çalışanlarımıza, hissedarlarımıza, müşterilerimize daha iyi bir deneyim yaşatmayı aslında kendimize şiar edinmiş bulunuyoruz. Yeni çalışma modelleri, yetenek yönetimi gelişim programları, bunları destekleyici eğitim programlarımız, etkinliklerimizle AssisTT deneyimini her geçen gün bir üst seviyeye taşımayı hedefliyoruz. En büyük aslında gücümüz çalışanlarımızdan geliyor. Onlar için aslında değer yaratan projeleri hayata geçiriyoruz. Özel yaşam, iş yaşam dengesini bir arada yürütebilmelerini destekleyici aslında farklı çalışma modellerimizi hayatımıza geçiriyoruz. Stratejik bakış açımız, yeni nesil çalışma modellerimiz ve daha adaylıktan itibaren onları kucaklayan kültürümüzle AssisTT'i harika bir iş yeri yapan önemli başlıkları tamamladığımızı düşünüyorum. Önceliğimiz bu arkadaşlarımızın hayatlarına değer katabilmek, onların yeteneklerini ortaya çıkartabilmek ve onların aslında şirketin varlığı için çok değerli olduklarını hissettirebilmek. Çalışan deneyimini uçtan uça değerlendiriyoruz. Bu doğrultuda da hayata geçirdiğimiz uygulamalarımız var. Bunun için en önemli unsurlardan bir tanesi dijitalleşme. Çalışanlarımız bizim ailemizin parçası olduğu ilk günden itibaren aslında dijital olarak desteklenerek ellerindeki uygulamalarla hem özlük süreçlerine hem diğer sosyal noktalara, performanslara, KPI'lere, ilgili eğitimlere kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Bu onların aslında her daim kendi yanlarında bir yardımcı gibi bulunan bir uygulama. Onun dışında Great Place to Work'ün de çok önem verdiği şeffaf iletişim bizim açımızdan çok kritik. Herhangi bir ünvan gözetmeksizin tüm çalışanlarımıza vizyon toplantılarında şirketin stratejisi, performansı, KPI'lerimiz, değişen önceliklerimiz aktarılmakta. Tüm çalışanlarımız orada genel müdüre ya da şirket üst yönetimine yine sorularını yöneltebilmekte. Tamamen interaktif bir toplantı. İstihdam sürecinde insanların özel hayatları, iş yaşantısındaki farklı limitlere daha uygun hale getirebilmek için esnek çalışma modellerimiz var.
Great Place to Work'ün de kendi felsefesinin aslında temelini oluşturan bu kavramlar bizim kültürümüzün de temel öğeleri olarak benimsediğimiz değerler. Zaman içerisinde aslında iş yapış biçimimize de yön verir hale geldi. Kapsayıcılık çok önemli. İstihdam anlamında çok ciddi bir konumda bulunuyoruz. Türkiye'de esnek çalışma modellerimizin de aslında çok büyük bir kazanımı kadın istihdamını arttırmaya yönelik. Çalışan arkadaşlarımıza sadece farklı kariyer imkanları sunmak değil, bunları çeşitli yöntemlerle desteklemek de bizim açımızdan kritik. Teknoloji çalışanına dönüşmek isteyen operasyon çalışanlarının yapılandırılmış çok uzun süreli içinde sertifikasyonları, eğitimleri, üniversite işbirlikleri vesairesi bulunan AssisTT Tekno Akademi programımız var. Buradan başarıyla çıkan arkadaşlar bilgi teknoloji alanında çalışan profesyonellere dönüştü. Güven kültürümüz için şeffaf ve açık iletişim kanalları çok kritik. Geri bildirim mekanizmalarının tamamen çalışması bizim açımızdan önemli. Sadece çalışanlarımız için değil, paydaşlarımız, hissedarlarımız için de aynı şeffaflığı ve güven duygusunu telkin ediyor olması gerekiyor. Her yıl profesyonel firmalara yaptırdığımız çalışan deneyimi, müşteri deneyimi anketlerimiz de her geçen yıl artan puanımızla aslında yaptığımız işlerin çıktısını aldığımızı bize gösteriyor. Great Place to Work'te de en iyi işverenler listesinde olmak bizim için ödülden çok daha fazlası. Yaptığımız işlerin aslında sadece sözde, kağıtta kalmadığının ve hayata geçirdiğimizin çalışanlarımız tarafından karşılık bulduğunun bizim açımızdan bir kanıtı olması ayrıca çok güzel.
Çalışan deneyimi güçlendirmenin en etkili yolunun aslında sürekli öğrenme ve gelişim fırsatları sunmak olduğuna inanıyoruz. Bu yolda da yeni nesil uygulamalar ve farklı bakış açılarıyla eğitimlerimizi tasarlıyoruz. Great Place to Work'ün çalışan memnuniyeti anketindeki çıktılar da bizler için çok değerli. Öncelikle kişisel gelişim eğitimlerinde tek seferlik sınıf eğitimleri yerine uzun soluklu programları tercih ediyoruz. Tüm bu programları yaparken de AssisTT Akademi'den çalışanlarımıza hem kişisel hem mesleki becerilerini artırabilecek binlerce eğitim atıyoruz. Ayrıca Eğitim Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan podcastler, sesli kitaplar ve interaktif eğitim videolarıyla da eğitimleri çok daha keyifli ve ulaşılabilir hale getiriyoruz ve outdoor eğitimlerle de yaşayarak öğrenmelerini sağlıyoruz. Ayrıca şirket içinde özellikle üst düzey yöneticilerimiz lider adaylarımıza birebir mentörlük yapıyor. Eğitimler alarak sertifikasyonları tamamlanan koçlarımızla da biz bugüne kadar 338 saatlik birebir koçluk görüşmesi yaptık ve %100 memnuniyetle de bu programı da tamamladık. Dolayısıyla şu anda da en iyi işverenler listesinde olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.